Hı. Evet arkadaşlar. Ee, bu videolar arka arkaya gelecek muhtemelen. Ee, demin ben yayını kapattım. Şey, e, <laughs> videoyu kapattım yanlışlıkla. Neyse, sıkıntı yok. Onu toparlarız. Ee, şimdi bu slash tuşunun yanında şey var. Nokta tuşu var. Ben ona hızlı koşmayı atadım.
I do not think I have the will to what place.
Ee, görevleri yapıyorduk. Şimdi ilerleyelim. Ee, burada Refuge of Ethelion'a doğru gidelim. Refuge of Ethelion. Şimdi buradaki elfler biraz üzgün, mutsuz.
I was when Ecthelion fell.
Çünkü saldırı yediler. Buradaki görevleri yapıp ee, ana hikayeye bağlanacağız. Yani şöyle ki şimdi bizim Yüzük Kardeşliği toplanmadan önceki durumdayız şu an. Orta dünyanın her yerinde kötülük var.
What can I do for you?
Şu ikisini alabiliyoruz. Çok iyi. Bir level daha aldık. Olduk üç level. yedi level olunca e, dünyayla connection'ımız sağlanacak. Arkadaşlar. Diğer oyuncularla da e, iletişim kurabileceğiz. Şimdi buradan tekrar gidelim. Şimdi trap skill'imiz açıldı. Bu tuzak kurmayı sağlıyor. Burada şeylerimiz var. Bunlar gidecek. Şöyle ben envanterimi de düzenlemeyi, düzenli tutmayı severim. Evet. Ekrana bakmadığım için gitti. Ee, şöyle pot skill'lerimizi de şuraya koyalım. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi biz nereye gideceğiz? Şu kısma gideceğiz. Aynen, madene ineceğiz. Cücelerin silver madeni var. Ee, bu videoda bir önceki videonun devamı olacak. Aynı günde yayınlayacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü o başı kesemem. İki videoyu da birleştiremem. Her şey bir de yeniden başlamayalım. Hemen Silver Deep'e gireceğiz. Ee, bu Silver Deep'te e, yaratıklar öldüreceğiz. Cave Claw'lar. Gördüğünüz gibi Hunter hakikaten güçlü bir çar. Kasması da kolay, oynaması da kolay. Hemen tab'la seçeceğiz arkadaşlar. Tab'la seçerseniz yaratıkları daha kolay seçebilirsiniz. Ben skill'lerimi bu şekilde yerleştiriyorum. Tabii orası sizin tercihiniz. Tamam, bu da bitti.
Sonuncu key. Bakın Hunter'da bir de şöyle fokus biriktirme olayı var. Fokus biriktirdiğimiz zaman daha güçlü skill'lerimiz açılıyor. Tamam, şimdi Soccer Game'in ee, şeyini bulacaktık galiba burada. Bunlar bize saldırmıyor. Ee, oyuna yeni başladığımız için şunları satarız. Satılabilir şeyler. Evet, Soccer Game'in Red Flower'larını aldık. Şimdi buradan geri çıkıyoruz. Elladan'a geri döneceğiz. Ee, şeyin oğullarından. Elrond'un oğullarından Elladan vermişti bu görev bize. Buraya geri döneceğiz. İlk başta birazcık sıkıcı olabilir. Ama sonra işin rengi değişiyor. Ee, skill'lerimiz artıyor. Yapabilecek şeyler artıyor. Yani güzel e, şeyler olacak. Tabii ki her oyunun ilk bölümleri böyle biraz yani sıkıntılı başlar. Sıkıcı başlar. Madenden çıktık şimdi, gümüş madenden Elladan'a doğru gidiyoruz. Bakın cücelerin e, mekanları buralar. Buralarda dediğim gibi Thorin Hall'ın çevresi. Buralar cücelere ait bir yer ama e, şu üstteki Refuge of Ethelion'da da e, elf kolonisi var ufak bir. Şunları satalım. Ya muhtemelen bu ilk bölüm e, yani bu birinci bir buçukuncu bölüm olacak. Bir buçukuncu bölüm şey e, yedi levele kadar olacak bu.
That is a vile little flower, and one I have not seen before.
Öyle hesaplıyorum. Hemen şuradan ayakkabılarımızı alalım. Baksanıza nasıl X P geliyor.
I smell all your time.
Explore of e, Silver Deep. Yani çok yürümek istemiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hop aşağıya doğru. Yalnız ayağımız kırılabilir. O kırılmadı, güzel. Bir de karın üstüne düşünce ayak kırılmıyor. Ama e, taşın yani şu gri görünen yerlerin üzerine düşünce kırılabiliyor. O kırılmadı, çok iyi. Delaylı indik. Hoş. Şimdi şuradaki red flower'ları, kırmızı çiçekleri bir dokanalım. Tamam, kırmızı çiçekleri takip et. Bu bizi şu meydana götürecek arkadaşlar. Thorin Hall'ın oradaki meydana götürecek.
Yani ee, bu görev silsilelerini nereye kadar götürmeyeceğim? Ee, muhtemelen şeye kadar, Lothlorien'e kadar götürebilirim. Bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Başladık. Kaç haftadır zaten böyle bir düşüncem vardı. Tamam, burada da bir red follow. Mesela bakın şuna üstüne tıklayıp U'ya bastığımız zaman da U tuşuna e, bu bizi hedefimize götürüyor. Orada bir görev var, almayacağım. Yani yan görevleri böyle birazcık level problemi yaşadığım zaman alabilirim. Aa, bu taraf değilmiş lan. Abi o görevmiş lan. <laughs> Ulan. Buradan bizi götürecek, anladım. Ha, daha maden içine tekrar gireceğiz arkadaşlar. Silver maden içine.
Look what the Dour Hands have done to this place.
Down yonder is Gorm,
The steward appointed by Thorin before he left.
Tamam. Bunlar e, mekan guardları. Bu on level olduğu için bize kırmızı gözüküyor. Düşman falan değil yani. Bakın burada Skorgrim'in e, yardımcısı var. Bu kötü bir cüce ama
Have you come to pay your respects to Skorgrim's tomb?
No one is to gain admittance.
To Skorgrim's tomb.
evet, betleri falan öldür diyor da buradan giremiyoruz. Silver Mine'e gideceğiz tekrar. Neyse şuradan, aa, şuradan girebiliyoruz. Dur. Şuradan girebiliyor muyduk lan? Ha, süper. Çünkü tekrar oraya dolan falan. Ah, şu betleri öldürelim. Yani betlere tek atıyoruz zaten. Oh, bir level aldık. Ee, Strength. Bu bizim bow saldırımızı daha da kuvvetlendiriyor. Şurada bir yere dokanıyorduk ya. Yanlış hatırlamıyorsam. O betleri öldürdükten sonra mı yoksa aş-, yukarıdan aşağı attı, atladığım zaman mıydı? Dur bakalım. Önce bir betleri bir öldürelim de. Şuradan çıkıyoruz. Bakın basitçe dört level olduk. Ben biraz da size yavaş yavaş anlatıyorum. Böyle sindire sindire olsun. Siz de anlayın oyunu diye. Yoksa ben tıkır tıkır şey yaparım. Şuradan bir atlayalım. Ölmeyiz, merak etmeyin. Aynen. Şurada kapı vardı. Buradan geri çıkacağız. Şunları alalım. Satarız.
Ben şöyle ilerleyelim. Heh. Orada bir görev daha var. Acaba alsak mı? Şu kulağa takmayacağım. Kulağa takarsam şu e, boostum gider. Boost'un yerine takıyor.
What do you want?
Evet, pantol ver. Tamam, çok iyi.
It will be a busy day for all my folk.
Pantol da giydik. Güzel. Bakın üzerimiz değişiyor. Zaten buradan da görebiliyoruz. Şu görevi alsak mı?
You should pay your respects to Skogrim.
Ha, intro görevimiz zaten mecbur alacağız. Tamam. Ritual Stone. Ritual Stone görevini aldık. Ee, dur bakayım. Ha, içeri gireceğiz. <clears throat> Orada bir taş toplayalım da. Ya bu intro görevlerin hepsini yapalım. Tekrar buraya girelim. Buradan taşları toplayalım. Sonra şeye gideriz. Şu ana meydana gideriz. Hani buradayken hazır halledelim. Rockbelly Pit. Ha bak Blackstone. Hemen Blackstone'lar burada. Gene U'ya basıyoruz. Yani bu videoların e, böyle görevlerde takılan arkadaşlar için de bir e, yardımcı bir nitelikte olacağını düşünüyorum açıkçası. Seni de alalım. Kaç oldu? üç oldu. Bir tane daha alacağız. Nerede? Tamam, güzel. Süper. Tamam, ayağımızı kırmadan <laughs> güzelce atladık. Şimdi hemen çıkalım dışarıya. Aynen, süper. Şu herife görevi verelim. Oradan bir de silah alacağız.
Ah, these are the stones we need.
Hemen kılıcımızı alalım. Honey e, Sword. Şimdi şöyle ilerlerken hazır hemen yoldayken seni bir atalım. Seni takalım. Bakın çift elli kılıç. Oh, süper. Ee, atımız yok. Ata yirmi levelde ata kavuşabiliyoruz arkadaşlar. Yani benim atım var da yirmi level olunca riding skill alacağız. Riding skill ile birlikte ata ulaşabiliriz. Onu da size gösteririm vakti geldiği zaman. Şuralar biraz sakin mapler.
Thank goodness you're here. All these dwarves are sick.
İleride e, işler daha da ilginçleşiyor. Tamam, introya devam edelim. Hiç e, şeyle uğraşmayacağım. Yan görevler. Aslında şu görev bir görevi ise yok, orada River bir öldür diyor. Bu görev neymiş?
Have you seen the Barrowhands nearby?
Why do Barghest now haunt our fair lands?
Köpek öldür diyor. Omuzluk veriyor. Öldürelim. Köpekler de burada zaten. Hemen zaten biz Hunter'ız. iki dakikada şunları keseriz. Bakın taret gibi olduğumuz yerden. Range'i de çok yüksek bir karakter zaten. Tamamdır. Bakın iki saniyemizi almadı. Görevi hallettik. Şuradan omuzluğumuzu da alalım.
Ooh, those dogs chill my heart.
Tamam, süper. Hemen omuzluğumuzu da takalım. Aha. Mushroom vermiş. Bu mushroomlar yenilebilir. Mesela bu mushroom'u yediğiniz zaman dört agility veriyor bize. Bu da çok güzel bir şey. Zaten biz agility çarıyız. Bu mushroomlar bize gayet yardımcı olacak. Oo. Nasıl güzel. Evet, şunları temizleyeceğiz. Şu nehirdeki pislikleri temizleyeceğiz. Yani ilk levellerde normaldir. Yani her oyunda bu böyledir. Güzel. Ayıyı kestik. Bu ayılardan da deri falan geliyor. Meslekler için ileride lazım olabilir. Ayıcık bir dur bakayım. Evet. Oh, bir level daha aldık. Güzel. Title aldık. Ee, veri diye. Yolcu. Bunları loot, lootlayalım. Şunu da temizleyelim. Galiba bir tane daha ayı öldürmemiz gerekli. Aynen. Bir ayı daha kestiğimiz zaman çok mük olacak. Güzel. Şimdi geri dönelim Dwalin'e. Dwalin biliyorsunuz arkadaşlar, Hobbit filminde e, Thorin, Thorin Meşe Kalkan'ın e, şeyinde neydi onun adı? Grubundaki Balin'den sonra en yetkili üçüncü cüce. Birinci zaten Thorin. İkinci Balin. Sonra Dwalin. Balin'le Dwalin kardeş zaten. Dwalin buranın yönetimini alıyor. Lordluğunu alıyor. E, Thorin öldükten sonra. Zaten Dağın Kralı seçiliyor.
If the water of the river has been tainted, springs will be the purest of water.
Evet, buradan bir ring aldık. Yüzük güzel takarız. Might veriyor. Might da bizim işimize yarayacak. Şimdi sevgili Dvalin'cim, e, bu görevi yaptık. Intro görevini. İşte kafamdan görünmüyor olabilir. Şöyle görevlerimi şuraya alayım. Ee, şurada o demin gittiğimiz yerde e, bu kötü cücelerin olduğu bir mekan var. Daha doğrusu orası böyle e, şey, nasıl diyeyim size? Böyle bir yapılaşma var orada. Bir şeyler var. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olur, videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü beni daha çok video çekmeye teşvik ediyor. Ee, daha çok seriye başlıyorum. Şimdi şöyle bir ilerleyelim. Valla benim Lord of the Rings Online videolar çekmemdeki sebep ee, yani videolara beklemediğim güzel tepkiler geldi. Sağ olsunlar. Şuradan gideceğiz. Üste çıkacağız ya. Of. Şu yolları karıştırıyorum. Buraları var ya milyon kez yapmışımdır ama yine de yolları karıştırıyorum. Bakın şurada kötü cüceler var. Şuradan gidiyorduk galiba. Ee, şu kötü cüceleri keseceğiz. Dur. Onu bir keselim de. Hem yolumuzu temizleyelim. Şurada Elrohir var. Onun yanına gideceğiz de. Önce şu e, şeyi bitirelim. Güzel. Şimdi Elrohir'in yanına gelelim.
Those are ill tidings. I believe there may be hope for the sick dwarves yet.
Şimdi ne diyor? İçeri girmemiz gerektiğini söylüyor. Ha, şey toplayacağız. Ee, herb toplayacağız. Bitki. Bunlar bize saldırmıyor. Boşuna savaşmaya gerek yok. Az çok yanında durmayalım. Yok, bir şey de ses de ah, çıkarıyor. Evet, çok yanında durunca artık bölgemden çık git diyor ilk başta. Çıkmayınca saldırmaya başlıyor. Tamam mı? Sıkıntı yok. Zaten tık diye keseriz. O önemli değil. Merhaba. Hemen şuradan bir herbi alalım.
Burası iskeletler tarafından ele geçirilmiş bir yer. Aa, güzel, tamam. Buraya düştüğümüz iyi oldu. O bize saldıracaktı ya. Biz istesek de istemesek de hareket çekecekti bize. dört oldu. Şurada da bir help var. Şimdi burada bir e, aa, şu spiritler problemli aynen. Bakın şu alan atıyor, burada bize debuff veriyor. Ama tabii yani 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 arkadaşlar bize debuff verse ne olur? Şimdi şurada bir extreme ne yapacağız? Daha şunu bir öldürmemiz gerek. Baksana abi, sürekli debuff atıyorlar ya. Yalnız çok deli X P geliyor <laughs> Monster Kill'den. Şuraya gidelim. Ay, bunlarla uğraşacağız burada da ya. Neyse X P de kasıyoruz bir yerde. Şimdi şurada bir mezar olacaktı. Mezar mı, tomb mu? Öyle bir yer. Tomb gerçi mezar demek ya. Burası değil. Bura mıydı? Abi adamın dibine girmişiz. Vurur musun? Teşekkür ederim. Şura mıydı lan? Bura değil. Ha, burası. Aynen. Tamamdır. Bunun kaynağını mı yok ediyoruz anlamadım da. Bunu öldüreceğiz galiba. Evet, yenildin. Tamam, görevimiz oldu. Şimdi hemen bu mağaradan gidelim. Burada işimiz bitti. Burası zaten cüce madeni. Ee, bu gobeller buraya yerleşmişler. Abi şuradan hemen görüşürüz iskeletler. Sizi terk ediyorum. Ellada'nın yanına gideceğiz de yolu bulabilecek miyiz? Buluruz ya. Ne olacak? İlla ki bir yerden çıkışa ulaşacağız. Ha, aynen. Süper. Lan, lan, lan. Oh, düşüyorduk az kalsın. Ama üstün yeteneklerim sayesinde düşmedik ama yolu bulamıyorum. Üstün yeteneklerim sayesinde yolu bulamıyorum. Ha, ben mağaranın nerelerine gidiyorum bu arada? Heh. Bir üste daha mı çıkıyorduk? Bence ben mağaranın yanlış bir yönüne doğru gidiyorum. Neyse. Hayırlısı, hayırlısı arkadaşlar.
Evet, çıkmaz sokak. Buradan aşağı atlayabiliyor muyuz? Yok. Neyse. Evet, kapıyı bulduk. Güzel. Evet, sevgili Elrohir.
Ah, you will be a hero to those dwarves.
Evet.
These leaves can be crushed to make a powerful remedy.
Şapkamı aldım. Hemen şapkamızı takalım. Öteki yüzüğü de takalım. Şapkamızı da takalım. Abi ölen bir şey olduk arkadaşlar. Ay, defol. Şimdi merkeze geri döneceğiz. İlerler misin? Teşekkür ederim. Ya moblar belli bir süre sonra zaten bizi rahat bırakıyor da. Abi şu ses şurada çok rahatsız edici olmuş. Eskiden böyle bir şey yoktu. Daha şey bitmedi gerçi. Intro bitmedi de. Introyu da iki bölümde bitireceğimizi düşünüyoruz. Yani iki buçuk bölümde. <laughs> Evet, bu arada da beş level olmuşuz. Güzel. Güzel güzel. Ben şimdi biraz size sindire sindire anlattığım için yavaş gelişiyor olaylar. Sıkıntı yok. Evet, Dvalin Reis'e geldik.
Can this be?
Şimdi şu cüceleri bir kendine getirelim. Uzun sakallar kalk. Şu hasta hasta uzun sakalları o hörtlerle iyileştiriyoruz arkadaşlar. Onlara şey yapıyoruz şu an. İlk yardım uyguluyoruz. Bak burada da var. Bir tane uyuyor. Oh. Tamamdır Dvalin Reis.
Dead is dead, in my opinion. What is this nonsense?
Yani,
Come, stay a moment.
süper. Evet, bir sürü özelliğim açıldı. Ee, ama skill ağacı da açıldı. Skill ağacını biraz skill puanı kastıktan sonra göstereceğim size. Çünkü sıfırlanabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.